Merhaba. Oh! Merhaba. Peki. Bütün şehri sarmalayan bu devasa sura baktın ve bunların kapısı herkese açık herhalde mi dedin? Buraya davet edildim. Beni Odin çağırdı. Yüce Baba mı? Ha, harika. O zaman neden içeride değilsin de buradasın? Niye bunu birlikte sormuyoruz? Bitti mi? Peki meraktan soruyorum. Odin, Yüce Baba, Aesir'ların efendisi, senin gibi birinden ne isteyebilir? Bu Odin'le benim aramda. Hiçbir fikrin yok değil mi? Yukarı çekecek misin artık? Bilmem, çeksem mi acaba? Buldum. En iyisi bırakayım. Hayır, hayır, hayır. Yok yok, vallahi tutmayayım ben seni. Hayır, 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 bekle, bekle. Yüce Baba konuğunu öldürdüğünü duyunca sana sinirlenmeyecek mi? Jötnar Loki. Demek Jötnar. Halkımın düşmanı yani. Ben sizin düşmanınız değilim. Ona ben karar veririm.